Tekrar merhabalar sevgili dostlar. Bugün tarlamıza yine geldik. Otlar bir insan boyuna kadar büyümüş. Genel olarak size bir gösteri yapıyorum. Bu otları biraz sonra ot tırpanıyla temizliyor olacağız. Bütün inişlerimiz, çıkışlarımız, her taraf yoğun bir şekilde gelincikler, değişik otlar yukarıya doğru dolu vaziyette. Birinci kottan ikinciye doğru yavaş yavaş iniyorum. Su depomuzun olduğu yere doğru geldim. Buralarda da aynı yine görüyorsunuz, her taraf ot dolu. Bu otları temizliyor olacağız. Evet. Depomuz ve kuyumuz buradaydı. Burada göreceli biraz daha az ot var. İlk görüntü, çileklerimizde çok yoğun bir çiçeklenme mevcut. Ama herhangi bir kırmızılık göremiyorum. Adam utanır da bir tane çilek verir ya. Şuraya bakıyoruz. Şöyle çilek tanelerimiz var. Ama herhalde susuz kaldıkları için büyütemediler. Evet, yoğun bir şekilde otlar var. Biraz ot çalışması yapıyor olacağız. Direkt gözümüz salep yatağımıza bakıyor ama burada salepten başka her şey var. Maalesef saleplerde herhangi bir aktivasyon göremedik. Bunlara da bakıyor olacağız. Bir sonraki alt kota iniş güzergahımız. Yine yoğun otlarla beraber yukarıyı size gösteriyorum. Ve üçüncü setimize kota geldim. Burada incir fidanlarımız, fındıklarımız vesaire vardı. Ama hepsinin yanında şuraya baklalar dikmiştik. Baklalarımız gayet güzel bir boya ulaşmış, çiçek açmış. Muhtemel verime dönüyorlar. Buraları temizliyor olacağız ve daha sonra sizlere görsellerini tekrar göstereceğim. Kara yemişlerimiz, malta eriğimiz, diğer ağaçlar, erikler, fındıklar. Evet, elma ağaçları. Bunların hepsini detaylı bir şekilde sizlere gösteriyor olacağım. Şimdilik çalışmaya başlayalım. Bismillah.
Evet değerli dostlar, bugün de bayağı bir çalıştık tarlamızda. Yorulduk. Şimdi havadan da anlaşılacağı üzere ciddi bir kapalı ve yağmur gelme durumu var. Onun için şimdilik işlerimizi burada sonlandırıyoruz. Daha sonra devam etmek üzere. Bugün tarlamızda yaptığımız faaliyetlerde buraya bir vişne fidanı diktik. Biraz geç dikim oldu ama bakalım. Güzelce damlama hortumları da bağlı sulanmasını sağlayacağız. Gölge yapsın diye diplerine de yapraklar koyduk. Yine burada bir fidanımız vardı. Karşıya daha önce dikim yaptığımız Malta eriği fidanımız var. Ve hemen şurada bir karayemiş fidanımız vardı. Onun devamına da hemen şuraya bir tane daha diplerini yine gölge tutacak şekilde ot doldurduğumuz kiraz fidanı Kiraz diyorum, düzeltelim. Vişne fidanı dikmiş olduk. Onun devamında zaten daha önce de sizlere gösterdiğim gibi burada baklalarımız var. Baklalarımızda bit oluşmuş, siyah siyah görülüyordur. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa onları ilaçlama için çalışmalar yapıyor olacağız. Bu şekilde baklalarımızın çoğu çiçek dolu. Hepsi hemen hemen çiçek açmış durumda. Bu şekilde biraz diplerini çapaladık. Yabani ot temizliği yapıldı diplerinde hafifçe. Bu şekilde. <clears throat> Şu hemen önümüzde şurada önceki ağaçtan budadığımız, kestiğimiz dallar vardı. Onları buraya almış olduk. Oralara da bir iki fidan diktik. Şimdi buradan baktığımızda baklalarımız böylece devam ediyor. Baklalarımızdan sonra hemen köşe başında vişne fidanı, yeni diktiğimiz kara yemiş ve malta eriği. 3 tane ağacımız burada. Burada bir ağaç var. Elma mıdır, erik midir? Elmaya daha çok benziyor diye düşünüyoruz. Bakacağız ne verecek. Şuraya da uca bir vişne diktik tutarsa diye. Tabi burada en önemli daha önceden diktiğimiz ürünlerimiz var. Fındıklarımız bayağı hem boyattılar, hem büyüdüler, hem geliştiler. Gövde genişlemesi de yapıyor. Şurada bir elma fidanımız yine var. Yamaçta kalmıştı. Onun dibini daha sonra yapacağız. Burada bir incir fidanı dikmiştik. Eski fındık dalımız kurumuştu. Onun yerine diktiğimiz şey. Burada da gayet güzel gelişim gösteren bir üzüm. Ne üzümü ya? Fındık dalımız var. Fındık dalımızda da gayet güzel yapraklanmalar devam ediyor. Şu yamaçların bayağı bir şekilde otlarını da tırpanlamış oldum. Buraları videonun başında göreceğiniz şekilde yoğun otlu vaziyetteydi. Tamamını tırpanlamış olduk. Bu şekilde bir temizlik çalışması yapıldı. Yine fındıklarımızda gelişim devam ediyor. Burada bir başka fındık fidanımız. Harika bir şekilde gayet güzel. Evet. Evet, canlı, diri yapraklarıyla birlikte bize göz kırpıyor. Burada bir incir fidanımız vardı.
Sezon başında burada, şuralarda küçük küçük incir taneleri göstermiştim size. Onlar dökülmüş. Muhtemel bu son donlardan, zirai donlardan kaynaklanan meyve dökümü oldu diye düşünüyorum. Mesela hemen şurada bir tane şöyle. Bunları ilk önce açmıştı. Bir tane de şurada var. Bunları küçük küçük açmıştı ama dökmüş. Dolayısıyla yeni tekrar canlandı ve yapraklandı. Buradaki incirimiz maalesef kurudu gibi duruyor hala. Ellemiyoruz. Bunu daha sonra diktiğimiz bir fidandı. Bu da geç donlardan etkilenmiş muhtemel. Yapraklar açmıştı. Bunlar kurumuş ancak yine yeni tomurcuklanmalar görüyoruz. Hemen şuralarda tomurcuklar var. Şurada bir Aysun Hanım'ın diktiği nar fidanı vardı. Bu yeni dikim bir fidandı. Bu da yapraklandı. Muhtemel tuttu yerinde. Bugün bolca sulanmış oldu bunlar. Evet, buraya yine yeni bir vişne fidanı dikmiş olduk. Bakalım bunlar ne kadar tutacak. Geç dikim fidanlarımız. Diplerine de gölge olsun diye ot koyduk. Yağmur da gelmek üzere olduğuna göre bolca sulanacaktır. Bir tane de ceviz fidanı buraya dikmiş olduk. Böyle geç dikim ürünler inşallah tutarlar. Bu bölgeyi ağacımızı daha sonra oradan duvar yaparken kaldıracağımızı söylemiştik. Bu bölgeyi gayet güzel bir şekilde otlarını temizleyerek temiz düzgün bir hale getirmiş olduk. Şimdi saleplerimizin olduğu bölüme doğru çıkıyorum. Saleplerle alakalı detaylı çalışmayı muhtemel önümüzdeki hafta yapacağız. Bu hafta bolca ot yığılmış maalesef. Videoda göreceksiniz. Onları, şu etraftaki otları da görürseniz bunları tırpanlayıp bıraktık. Yerde bu şekilde kuruyacaklar. Saleplerimizin son durumları bu şekilde. Salep yatağımızda değişik salep türlerimiz çiçeklerini açmak üzere. Çoğunun yaprakları kaybolmuş. Yaprak yok. Ya kurumaya başladılar. Çoğu sararmış zaten. Muhtemel önümüzdeki hafta hasat çalışması yapıyor olacağız. Bazılarının yapraklanma, yaprak açma gibi çalışmaları var. Çiçek açma durumunda. Bu şekilde deneme ekiminin sonu, nihai noktasını önümüzdeki hafta göreceğiz.
Burada da salep yoktu. Pancarlar dikilmişti. Pancarların bazıları yaprak çıkartmış. Geç olsa da dikmiştik tohumları. Şurada da maydanozlarımız vardı. Bayağı bir maydanoz toparlamış oldular bizimkiler. Buranın da bütün yabani otlarını tırpanlamış olduk. Kestik, temizledik. Tertemiz bir hale gelmiş oldu. Böyle. Evet, burada yine bir başka fidanımız var. Gayet canlı ve diri yapraklarıyla birlikte meyvelenmesini bekliyoruz. Burada bir incir fidanımız vardı. Gayet güzel yaprakları üzerinde. Tabii ki geç dondan etkilendiklerini düşünüyoruz. Şuradaki frenk üzümümüz tutmuş. Bunu daha önce de sizlere göstermiştim. Üzeri frenk üzümü dolu. Bunlar kırmızı kırmızı olacaklar. Ondan sonra bunları da tüketiyor olacağız. Ancak diğer diktiğimiz frenk üzümü ve Rize'den gelen limon fidanlarımız henüz bir canlılık belirtisi vermiyor. Onun dışında burada çileklerimizde aşırı derecede çiçeklenme ve çileklenme, her ikisi de yoğun şekilde muhtemel. Önümüzdeki haftaya buralarda bol bol çilek yetişiyor olacak ve biz de onlara denk geleceğiz diye ümit ediyoruz. Gayet çiçek dolu, tomurcuk dolu, çilek dolu. Hepsini takip ediyor olacağız. Sularımız açık bıraktık. Çilek fidanlarımız bolca sulanıyor. Sulandıktan sonra da zaten muhtemel meyveye dönecektir. Evet. Şimdi burada malzemelerimiz var. Bunu alıp yukarıya çıkartacağım. Suyumuzu da burada bırakalım. Su önemli. Hırkamı aldım. Ve kolyeyi alıyorum. Yavaş yavaş arabaya doğru çıkıyorum. Yoksa yağmura yakalanma durumu söz konusu. Evet, buralar çok ciddi yoğun ot yetişmiş vaziyetteydi. Videoda göreceksiniz zaten. Onları ciddi şekilde temizledik. Bir tek şu bölüm kaldı. Orayı ellemedim. Orada eskiden bıraktığımız dallar vardı biliyorsunuz. O dalları da bugün ortam uygun olduğu için yakmış olduk. Yukarıya doğru zaten çıkarken göstereceğim. Bu birinci kottayız. Birinci kotta bir insan boyuna çıkan otlarımız tamamen tırpanla yerle bir edilmiş oldu. Bunların artık kendi kendine buralarda kurumasını bekliyor olacağız. Bir dahaki sefer geldiğimizde toplayabildiğimizi de bertaraf edebiliriz. Buradaki dallarımızı burada yakarak bertaraf etmiş olduk. Tabii ciddi bir seviyede odun külü oluştu. Bunu da toplayacağız buradan. Bu şekilde bırakmayacağız. Evet.
Köyümüzde hava kapalı, hafif esintili rüzgarlı yağış beklentisi var. Malzememizi arabaya doğru çıkartırken bu yolda da tırpanla bayağı bir ot biçerek çıkmış oldum. Bu şekilde yukarı doğru devam ediyorum. Sizler de izleyebilirsiniz. Tabi Nisan Mayıs dönemi oldu mu burada yağmurlarla birlikte otlar coşuyor. Bunu geçen yılda yaşamıştık. Ciddi ot toplama videolarımız vardı. Tarla bahçe işlerinin en büyük, en önemli kısmını oluşturan iş diyebilirim. Bu işi yapmadığınız takdirde de tarlaya müdahale edemiyorsunuz. Evet, görüyorsunuz. Bir yağmur arkasından bu şekilde çok ciddi yığılma otlar. Evet, buraları şöylece yola doğru uzun otları biçerek çıkmış oldum. Evet. Arabamız hazır vaziyette. Malzemelerimiz yüklendi. Bizi bekliyorlar. Evet, komşumuzun evi. Aşağı doğru inen yolumuz. Tarlamız aşağıda. Ve elektrik direği, elektrik panoları. Panolar çoğalmaya başladı. Panolarda tarım enerjisi alarak tarlalarda su motorları çalıştırıyor köylüler. Bu şekilde köyümüze doğru çıkan yol üzerindeyiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.